Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün dışarıda karı görünce dışarı fırlıyoruz. Okula götüreceğiz Elif Miray'ı.
Okula gidiyoruz.
Sonra biz Yunus Emre'yle devam edeceğiz. Sabah uyandık, bembeyaz her yer. Çok heyecanlandık. Hemen dışarı çıkalım dedik. Değil mi Yunus Emre?
Anne. Evet.
<laughs>
Arkadaşlar günlerden arkadaşım da var.
Evet, şimdi hep birlikte okula gidiyoruz.
Şimdi tanıyorsunuz.
Hadi yürü. Karşılama anı.
Hadi.
Wow, çok güzel her yer. Evet. Atma bana. Bir dur hele. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Hadi al onları, al onları. Evet.
Arkadaşlar.
<laughs> Sakın bana atmayın.
Arkadaşlar bakın.
<laughs> Ay.
Yapma.
<laughs> Ay. Hadi ilerleyelim. Evet arkadaşlar. Her yer bembeyaz.
Arkadaşlar bakın.
Tanıştıralım.
Bu arada arkadaşlar size söyleyeyim, bazı okullar tatil.
Aa, oraya Elif, orası çok ıslak. Hadi al kar al. Sen de al. Kar yağ. Ay, kar yağıyor.
Arkadaşlar kar, karı atayım mı?
At, yakalamaya çalışayım hadi. Bana at, bana yatıyor kar Elif. Ay.
Atayım mı ben sana abla?
At ama elime at, olur mu? Hop. Ay, yakaladım.
Anne
Evet arkadaşlar. Çok güzel. Hadi buradan devam edelim.
Elif
Oy, ablaya attı.
Ne yapma?
Yüzünü atmayalım.
Ayşe yapma.
Ayşe yapma.
Yok.
Hadi ilerleyelim.
Arkadaşlar bugün en güzel günüm.
<laughs>
Evet benim de hem de hayatımın en güzel günü.
Çok güzel.
Kendime bebek yaptım.
Yunus Emre. Mutlu oldun mu?
Şey,
Ah.
arkadaşlar bebişime bakın.
<laughs> Elif Miray yatıyor karlara.
Arkadaşlar.
<laughs> Zilimiz çaldı.
Tamam.
Hadi hadi çabuk gidelim. Geç kalmayın okula.
Arkadaşlar ayaklarına bir sürü kar girdi.
<laughs>
Arkadaşlar bunu çok girmedi. Arkadaşlar bebişimi görüyorsanız videoyu beğenin.
Gel buradan yürüyelim.
Yani bebişimi görüyorsanız videoyu beğenin.
<laughs>
Aynı ben o, o, okulun çıkışı birazcık geç geldim çünkü ben kar, kar, karla oynayacağım.
Hay.
Evet benim anneme de yazar mısın ben sana?
Islak yerden gelmeyin ama.
Anne.
Bakacağım.
Arkadaşlar şu an kar topluyoruz. Şu an kar.
<laughs>
Elif atayım mı sana da? Ay! Atma. Arkadaşlar ben Açın.
Aa, Yunus Emre seni attı. Aa, Yunus Emre kardan adam oldu.
Adam adam.
<laughs> Yunus Emre kardan adam oldu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Adam adam.
<laughs> Durun ben de sizi atayım, durun. Siz görürsünüz. <laughs> Aa, ay.
Ayarını. Yok.
<laughs> Iskaladın. <laughs> Hadi gidelim. Geç kalmayalım.
Iskalamadım. Durumam.
Evet arkadaşlar. Elif Miray'ın ayakları bile kar oldu.
Temizliyorum. Ben, ben
Kenardan kızlar. Araba geliyor.
en güzel kızlar bende var. Neydi? Evet,
Yunus Emre. <laughs>
arkadaşlar. Bebişim nerede?
Dur orası çamur. Gel buradan gidelim.
Arkadaşlar bebişimi göstereyim size.
<laughs>
Uyu aşkım, uyu. Arkadaşlar şimdi ben...
Hadi iyi dersler Elif'cim sana.
Hadi dersler arkadaşlar size de.
Sınıfa girer misiniz çabuk? <laughs> Çok soğuk. Gelin fotoğrafınızı çekeyim böyle Elif. Evet arkadaşlar, biz Elif'i bıraktık. Yunus Emre'yle devam ediyoruz. Yunus Emre el salla arkadaşlara.
Aa.
Ah. Hadi gidelim. Hadi gel yürüyelim.
Anne ben
<laughs>
ayaklarımda oldu.
Kar olsun, bir şey olmaz. Gel yukarıdan gidelim, orası çamur değil. Heh, buradan yürü. Buradan buradan. Gel buradan yürü. İlerle. Kar var burada. <laughs> Üşüme. Arkadaşlara el salla Yunus.
Aa.
Yunus. Hadi arkadaşlara el salla. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın.